Koy oğlum şöyle koy koy koy.
Şükran, ne oluyor burada?
Kerime geri göndermiş eşyaları. Hayır, peyniri zeytini bile koymuşlar.
Ne anlatıyorsun sen Şükran?
Kızım evlenmeyecek, eşyaları götürün demiş. Ha, kafayı yemişler. Yani bunlar bildiğin Baykaralara nişan atmışlar Macide Hanım.
Siz de onun lafıyla bütün her şeyi toparlayıp cevval cevval buraya mı getirdiniz?
O öğretmen polisi arıyorum dedi.
Önümüze bunları yığdılar. Götürün dediler. Yani biz de el mecbur getirdik.
Volkan gelmeden kaldırın şunları çabuk.
Geberteceğim. Hepsini geberteceğim.
Volkan, oğlum dur. Volkan dur bir dakika, bir anlayalım, dinleyelim.
Ya neyini anlayacaksın Allah aşkına? Her şey ortada zaten anne.
Volkan!
Bırak Allah aşkına ya.
Volkan! Volkan nereye gidiyorsun?
Aç kapıyı aç.
Açma! İn şu arabadan. Volkan! İn şu arabadan. Çık yukarı. Eşyalarını topla. Azerbaycan'a eniştenin yanına gidiyorsun. Orada kendine gelirsin. Böyle olmaz çünkü. Yakışıyor mu bu haller sana Volkan? Ailemize yakışıyor mu?
Baba yapma.
Hiç uzatma. Bitti bu iş. Zaten rezil ettin bizi de kendini de cümle aleme.
Ne bakıyorsunuz siz öyle? Hadi girin içeri hadi.
Hadi hadi hadi. Hadi geç geç geçin.
Sen istediğini yap tamam mı? Umurumda değil. İstediğini yap. Ben bu kızdan vazgeçmeyeceğim.
Ulan neden vazgeçmeyeceksin? Kız senden on kere vazgeçmiş. Sen neden vazgeçmeyeceksin? Beceriksiz herif!
Bana beceriksiz deyip durma! O kız benden vazgeçmedi. O öğretmen karıştırıyor onun aklını.
Ulan seni bana ceza diye mi gönderdiler? Takıldın sümüklü bir kızın peşine. Durdurak bilmiyorsun. Manyak mısın lan sen?
Ya. Hem manyağım hem cezayım. Ne yapacaksın? Bir şey mi yapacaksın?
Sen bana dikleniyor musun?
Sence? Dikleniyorum ya ben sana şu an. Bir şey yapsana bana. Allah aşkına bir şey yapsana.
Seni boğarım. Seni boğarım.
Ekrem yapma Allah aşkına Ekrem.
Ya defolup gideceksin ya da o kızdan vazgeçeceksin.
Vazgeçmeyeceğim Zeynep'ten. Asla vazgeçmeyeceğim.
Volkan gebertirim seni. Seni boğarım. Volkan seni boğarım.
Ekrem!
Boğsana lan! Öldürsene! İstediğin değil mi? Öldürsene! Öldür!
Ne yapıyorsun?
Dur!
Volkan!
Dur! Dur! Boğsana!
Tamam. Vursana lan! Tamam dur sakin ol tamam. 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 Tamam sakin ol. Tamam. Tamam geçti. Tamam değil mi Ekrem?
Ee, al götür şunu. Sakinleştirici mi vurduruyorsun? Ne yapıyorsan yap.
Tamam.
Ben de bu işi halledeyim.
Oğlum hadi kalk. Hadi kalk anneciğim hadi kalk hadi hadi. Hadi gel yukarı çıkalım Volkan hadi. Hadi oğlum hadi kalk. Hadi kalk tamam. Baban hallediyor her şeyi hadi oğlum. Hadi.
Aç kapıyı. Aç o kapıyı aç.
Volkan ne yapıyorsun?
Bırak oyalıyor beni, delirtmesin beni. Oyalıyor.
Volkan gitme. Nereye gidiyorsun?
Ya bırak. Aç kapıyı.